Da olur. Onun dışında servet biriktirmek de olur. Yani bütün bunlar da olabilir. E, genele yayılmaz ama bazı kesimlerde bunlar yoğunlaşabilir durgunlukla ilgili olarak veya krizle ilgili olarak. Sadece durgunluk olarak düşünmeyelim ama ilintili bir kavram olarak krizlerde e, bu politikaları doğru planlamak gerekir. E, kamu harcamalarını iradi olarak değiştirirken de tabii burada e, marjinal tüketim eğilimine bağlı olarak, bireylerin marjinal tüketim eğilimine bağlı olarak yapılan bir kamu harcaması artışı milli geliri artırır. Milli gelirin artışı doğal olarak istihdamı artırır ve istihdam artışı işin art, iş artması demektir ve işsizliğin ortadan kalkması demektir. İşsizlik ortadan kalkınca daha önce gelire sahip olmayan birçok insan çalışmaya başlayıp gelir elde edecek. Bu gelirleri de piyasada harcayacak, işte yakacağı harcayacak, giyim, yiyecek, içecek vesaire ne ihtiyacıysa ona harcayacak ve böylece talep giderek artmış olacaktır. Bu bir iradi politikadır. Bunlar tabii detaylarını diğer programlarda gördünüz. Çarpan katsayısıyla milli gelire etki ediyorlar. Cari harcamalar farklı şekilde, yatırım harcamaları farklı miktarda çarpan katsayısına bağlı olarak milli gelire etki ediyor. Kamu harcamalarındaki bu değişikliğe paralel olarak para politikasında kullanmak gerekir ki Keynesyen politikanın bir başka iddiası budur. Bütün bunları yaparken, talebi canlandırmak için harcamaları artırıp vergileri azaltırken bir de para arzını artırmak gerekir. Çünkü kapasite zaten yeterli ölçüde kullanılmamaktadır ve ekonomide işlemlerin artabilmesi için, işlemin rahat yapılabilmesi için piyasada paranın da bulunmuş olması gerekir. Parayı da bollaştırmak gerekir ve Merkez Bankası aracılığıyla para arzını artırmakta bu politikaları destekleyici bir özelliğe sahiptir. Kamu gelirlerindeki değişikliğe daha özelde bakarsak, e, gelir vergisinin öneminden bahsetmiştik ve bu gelir vergisi ve vergilerin e, özelliklerinden yola çıkarsak, e, vergi indirimlerinin işte kişilerin gelirini etkileme katsayısı da verginin bir bireyin tüketim fonksiyonuna ne ölçüde ve hangi oranda girdiğine bağlı olarak değişiyordu. E, vergi indirimi öncelikli olarak bireysel geliri, kullanılabilir geliri artırıyor. Bu da özel harcamaları artırıyor ve devamında da ve en son olarak da milli gelir artışı böylece sağlanabiliyor. Dolayısıyla iradi maliye politikası hem kamu harcamalarını hem de e, vergileri bilinçli olarak kullanmak demektir. Yani az önceki otomatik istikrar sağlayıcılar gibi kendiliğinden değil de bilinçli olarak istediğiniz zamanda ve istediğiniz oranda veya miktarda kullanmak ve sonuç almak anlamına geliyor. Ee, İlla ki e, bütçe açığı olduğu durumlarda değil, e, bütçe denkliği durumlarında bile iradi maliye politikaları kullanılabilir. Bunun yanında para politikasının da e, etkin bir bir şekilde kullanılması gerektiğini tekrardan vurgulayalım. Ee, Buyur Rıza.
Para politikasının kullanılması e, enflasyon riski taşımıyor mu? Para arzının arttırılması.
Evet, bunun da dikkatli olmak gerekir. Ee, zaten durgunluğu aşmak için, yani kapasitenin de yeterli ölçüde kullanılmadığını varsayarsak durgunluğu aşmak için bir talep yaratmak, ekonomide işlem işlem miktarını artırmak gerekiyor. Bu da bir paraya olan ihtiyacı artırıyor ama kapasite sınırı aşıldıktan sonra siz bunu yaparsanız, yani üretim kapasitenizi aştıktan sonra siz hala daha para basmaya, işte emisyon miktarını artırmaya çalışırsanız bu durumda dediğiniz olay doğru. Kapasitenin üzerindeki her para arzı enflasyon oranını da ciddi miktarlarda artıracaktır. Para politikasında dikkatli kullanmak gerekir. Yani eş, eşlik eder maliye politikasına ama onun da tabii ki bir sınırı var. O da e, üretim kapasitesi. Buyur Şükran.
Hocam dedik ki talebi artırmak için e, Merkez Bankası'ndan borçlan para alınır dedik. Neden kişi ya da kurumlardan değil de Merkez Bankası'ndan?
E, bu da e, evet, tam da oraya geliyorduk aslında. Yani bu şimdi e, borç alabileceğimiz, borçlanma vesaire gibi konularda düşünürsek, e, kişilerden veya firmalardan alırsanız bunlar çoğu işte kanlı canlı bizim gibi insanlar veya firmalar günlük tüketim yapıyorlar. Bir yerlere, bazı mallara ve hizmetlere para harcıyorlar. E, oradan borç alırsanız onların e, bu harcayabilecekleri parayı hapsetmiş olursunuz. Yani harcayamazlar. Ama Merkez Bankası'ndan alırsanız kimseye bir zararınız olmaz. Çünkü Merkez Bankası yemez, içmez, bisküvi tüketmez, ne bileyim sinemaya gitmez, bir tüketim harcaması yapmaz. Yani belli giderleri vardır ama yani öyle bir tüketim harcaması yapmaz. Dolayısıyla oradan borçlanmak ekonomi üzerinde farklı bir etki yaratır. Bireylerden veya firmalardan borçlanmak farklı bir etki yaratır. O zaman siz e, ekonomideki talebi ortadan kaldırmış olursunuz. Bireylerin elindeki bu satın alma gücünü e, borçlanma olarak devralırsanız büyük ölçüde biraz zarar vermiş olursunuz. Bu dönemde Merkez Bankası'ndan borçlanmak aslında en rahat politikadır, en genişletici politikadır. Tam da ben e, yavaş yavaş oraya sözü e, getirmeye çalışırken sen e, güzel bir şekilde bağladın. Evet, merkez bankaları da e, veya borçlanma da, daha adını genel koyalım, borçlanma politikası da bu dönemde kullanılabilir. Genişletici maliye politikasını destekleyici bir biçimde kullanılabilir arkadaşlar. Ee, zaten borçlanmak zorunda da kalabilir zaten ee, şey e, hükümetler. E, çünkü e, dedik ya harcamaları artırdık, vergileri düşürdük. Rutin giden bütçe açığımız birdenbire veya var olmayan bir bütçe açığımız birdenbire arttı, yükseldi ve bu durumda da zaten bir sonraki dönemin harcamalarını yapabilmek için veya açığı kapatabilmek için borçlanmanız gerekir.
Hocam kişi ve kurumların o zaman kullanılabilir gelirlerini değil de atıl fonlarında bir aktarmada bulunursak.
Evet, şimdi zaten borçlanmayı da bu şekilde daha spesifik olarak gerçekleştirirsek ve de diyelim ki enflasyonist dönemin dönemde alınmış borçları geri ödersek, bu türden bir işlem gerçekleştirirsek ekonomiye yeni bir satın alma gücü enjekte etmiş oluruz. Ama yeni bir borçlanmayla bireylerin ve firmaların elindeki fonları alıyor isek bu durumda aslında talebi biraz daha zayıflatmış olabiliriz. Ama dönem sonunda bu borçlar ana para ve faiz olarak tekrardan ödendiği için tekrardan bunu ekonomiye enjekte etmek söz konusu olacaktır. Ama bu borçlanma diğer iki enstrümana göre, harcamalara ve vergilere göre biraz daha tabii dikkatli kullanılması gereken araçlardandır. Eğer zamanında enflasyonist bir dönemde borçlanmışsanız bunu ödemeniz gerekir. Ee, öyle değilse borçlanmanız kişi veya firmalardan ziyade Merkez Bankası'ndan borçlanmak bu durumda daha etkili olacaktır ve en genişletici etki aslında Merkez Bankası'ndan borçlanmakla olacaktır. Ama az önceki arkadaşımızın Rıza'nın sorusuyla bağlantılı olarak bu da para arzını sınırsız artırmak gibi riskler içer, içerir. Yani aşırı ölçüde de Merkez Bankası'ndan borçlanırsanız bu sefer e, ekonomide para arzı çok ciddi miktarda artacağı için yine enflasyonist bir etki ortaya çıkacaktır. Vergi yerine borçlanmanın seçilmesi toplam tüketimi artırır. Senin soruna bağlantılı olarak yani bazı durumlarda artırır veya çoğu zaman artırabilir. Bu nasıl olur? Ekonomide var olan atıl fonları eğer siz borçlanmayla alıp bunu kamu harcaması olarak yeniden ekonomiye kullanılmak üzere devredebiliyorsanız, bunu bir e, uygun bir politika şeklinde uygulayabiliyorsanız bu sefer borçlanmanın bir sakıncası söz konusu değildir. Yani atıl fonları e, doğru yerlerden, kullanılmayan doğru yerlerden e, bu fonları çekip sonra harcama olarak kullanıyorsanız, ekonominin hizmetine sunuyorsanız bu sefer borçlanma işe yarar bir biçimde bireyler veya kurumlardan da yapılabilir. Yani eğer bireyler veya çeşitli kurumlar bunu kullanmıyorlarsa siz bunları ikna ederek veya yüksek faizler talep ederek bunları alıp kendiniz kullanabilirsiniz. Onların yerine siz bunları harcamalarda kendiniz kullanabilirsiniz. Ama genel anlamda sıkı bir borç, sürekli borç almak vesaire, piyasayı daraltıcı bir şekilde borçlanma çabasına girmek diğerleri kadar etkili değildir. Ama atıl fonları kullanmak amacıyla buna başvurulabilir. Evet, genişletici maliye politikasının genel değerlendirmesine doğru yaklaşıyoruz. Yani genel bir değerlendirmesini yapabiliriz. Yanlış bir cümle oldu.
Bir kere şu özeti hani aklımızdan çıkarmayalım. O da şu, durgunluk dönemlerinde yapılacak işler aslında hükümetlerin, ekonomi yönetimlerinin yapacağı işler, işlem, işler bu enflasyonist dönemlere göre veya büyük kriz dönemlerine göre daha basit. Daha basit işlemler. Zaten bazıları sistemin kendi iç özelliklerinden dolayı otomatik olarak gerçekleşiyor. İşte otomatik istikrar sağlayıcı, sağlayıcılar, vergiler ve harcamalar yoluyla. Bazılarında siz özellikle e, kurgulayabilirsiniz ve e, yönetebilirsiniz. İradidir ve e, bunlarla da etkili bir sonuç alınabilir. Yapmak da basittir. Başlangıçta bunları uygulamak da basittir. Yani vergileri indirdiğiniz zaman, harcamaları artırdığınız zaman kimse size itiraz da etmez. Genel olarak halktan bir tepki de görmezsiniz. Hatta belki bir seçim falan da varsa hani izleyen dönemde siyaseten bu seçimleri de kazanma ihtimaliniz tabii ki artacaktır. Ama devamında tabii durgunluk atlatıldıktan sonra bir kere yani eski sisteme dönmek ve vergileri artırmak, sürekli açık bütçeyle nereye kadar gideceksiniz tabii ki. Vergileri artırmak ve harcamaları biraz daha olağan sınırlarına çekmek bu sefer zorlaşabilir. Bu sefer de hani politik olarak düşündüğümüz zaman oy kaybetme riskiyle karşı karşıya kalır iktidarlar. Dolayısıyla e, belirli bir noktada siyaseti de etkiler bu politikalar ama kolaydır. Yani genel derin bir krize göre, enflasyonist bir duruma göre, döviz kuru krizlerine vesairelerine göre biraz daha yönetmesi, baş etmesi kolaydır. Ee, özellikle bu durgunluğun çok uzun sürdüğü veya derinleştiği ve krize dönüştüğü iki bin sekiz iki bin dokuz kriziyle birlikte zaten bu kavramlar yeniden tartışılmaya başlamıştı. Hatırlarsınız, izlemişsinizdir, bir sürü yerde okumuşsunuzdur doğal olarak. Ee, bu iki bin sekiz iki bin dokuz e, krizinde, mortgage krizi olarak anılan, Amerika'da başlayan ve Avrupa'ya ve bazı dünya ülkelerine yayılan bu krizde genişletici para ve maliye politikalarının her ikisi de birden geniş bir biçimde uygulandı. Başta Amerika olmak üzere, hatırlarsak o dönemi, iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarını, işte banka kurtarmalar, işsizlikle mücadele programları, bir takım başka programlar, paketler, hani diğer adıyla paketler çokça uygulandı ve hükümet e, kesenin ağzını, bütçenin, e, bütçeyi artırmak zorunda kaldı ve harcamalarını artırmak zorunda kaldı. Hatırlayın. E, bunun için de ekonomideki durgunluğu aşmak içindi. Bu, bu e, kriz veya durgunluk adı her neyse artık, bunu aşabilmek için ilk başta ilk yapılan iş, yani bir can simidi olarak düşünmek, düşünüldü hatta. İlk yapılan iş Keynesyen politikaları kullanmak, yani genişletici maliye politikasına başvurmak olmuştu hatırlarsanız.
Ee, bunu daha sonra Avrupa ülkeleri de yaptı. Hatta Türkiye'de de bunun bir ölçüde yapılmaya çalışıldığını biliyorsunuz, hatırlarsınız. İşte Ö T V indirimleri vesaireler, bir takım başka paketler bizde de açıklanmıştı, hatırlayın. Ee, bunun yanında tabii Amerika başka bir şey daha yaptı. Az önce anlattığımız bir şey. Ee, Federal Reserve, yani Amerikan Merkez Bankası bunlara eşlik edecek bir biçimde para arzını da önemli miktarlarda artırmış durumda. Dolayısıyla orada para politikasının da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında Avrupa, yani Avrupa'nın durumuna biraz belki soru olarak aklınıza da gelmiştir. Hani Yunanistan, İspanya, İtalya ne olacak, Portekiz vesaire gibi. Amerika'da bu genişletici maliye politikalarına bir eşlikçi olarak para politikası kullanılırken Avrupa bunu birazcık sınırlı bir şekilde kullandı ve para arzını ciddi bir biçimde artırmadı. Bu da kriz Avrupa'da bazı iktisatçılara göre Avrupa'daki krizin daha ısrarlı ve daha derin devam etmesinin bir başka nedeni olarak söyleniyor. Bazı iktisatçılar bunu iddia ediyor. Yani genişletici maliye politikalarının yanında Avrupa Merkez Bankası yeterli ölçüde para arzını gerçekleştirmedi diye bir eleştiri söz konusu. Sonuçları hatırlayın. Hala yazılıp çiziliyor. İşte başta İzlanda ilk başta gidenlerden biri oldu. Öyle söylendi. E, borç krizine girdi. Yunanistan borç krizine girdi. İspanya ve Portekiz'in de öyle olduğu, gir, girmek üzere olduğu söyleniyor veya tartışılıyor. Tabii ki e, bu durum e, bir borç krizi ne de dönüşüyor. Krizin kendisi de aslında e, bu anlamda hani borçların ödenip ödenmeyeceği noktasına odaklanıyor. Avrupa ülkeleri, özellikle Avrupa ülkeleri içinde Almanya e, e, bu sistemde biraz müdahaleci bir biçimde yer alıyor ve ne yapıyor Almanya? İşte Yunanistan'a kredi veriyor, İspanya'ya çeşitli paketler açıklıyor. Burada Almanya'nın bunu niçin yaptığını sorarsanız borçlarını veya verdiği borçları daha sonra geri alabilmek için. Dolayısıyla kriz hem bulaşıcıdır hem de aslında herkesi ilgilendirir. Krize girmeyenleri de ilgilendirir. Niçin? Ekonomik ilişkiler yavaşlamasın diye. Niçin? Borç alacak ilişkileri sürsün diye. Size borçlu olan birisinin gözden kaybolmasını herhalde siz de istemezsiniz. Dolayısıyla e, ülkeler açısından da böyle bir durum vardır. Yani krizde olan birine yardım etmenin nedeni de onun size olan borçları veya onun sizle olan ekonomik ilişkisidir. Dolayısıyla onun oradaki kötü durum devam ederse, iflas iyice artarsa bu durumda siz de ekonomik olarak ciddi miktarlarda kayba uğrayabilirsiniz. Dolayısıyla burada Çıkarlar karşılıklıdır ve Avrupa'da büyük bir ihtimalle bu gerekçelerle, büyük bir ihtimalle değil zaten bakanları ve yöneticileri de açıklıyor. Bu nedenlerle zaten kurtarma paketleri açıklıyor. İşte destekler veriyorlar Yunanistan'a vesaireye. E, hatırlayın. E, bu genişletici maliye politikalarının işte e, maliye politikalarının yanında aynı zamanda bunun bir finans ve borç krizine dönüşmesinin de e, bir göstergesi. Yani sadece genişletici maliye politikalar uygulamakla da artık belki bir noktada başarı sağlanamayabilir. Tartışılıyor. Ee, ağır borçlu ülke ve kurumların özellikle bu borçlarını nasıl ödeyecekleri hala tartışmalı. Yunanistan'ın daha sonra ne yapıp edip ne yaparak bu borçlarını ödeyeceği hala bir belirsizlik alt, belirsizlik içeriyor. Ama çeşitli iktisadi görüşlere göre, çoğu heterodoks olan çeşitli görüşlere göre bu aslında şaşılacak bir durum değildir. Kitabınızda da bu kısmen tartışılmış. Çünkü bu kapitalizmin sistematik ve yapısal bir krizidir ve sürekli de kendini tekrarlayan bir krizidir. Dolayısıyla da e, klasik maliye politikası araçlarıyla çözülemez. Bazı iktisatçılara göre de daha radikal önlemler, daha sistemli veya farklı görüşler veya politikalar gerekmektedir. E, genişletici maliye politikaları bu türden büyük krizlerde etkili olamaz bu iktisatçılara göre. Ve onların çeşitli önerileri de var. Çok özet olarak söyleyeyim. E, bu genişletici maliye politikalarına ek olarak belki işte finansal hareketlerin bir miktar sınırlandırılması, sıcak para hareketlerinin işte hatta Tobin vergisi vesaire adıyla tartışılıyor, vergilendirilmesi, sermaye kontrolleri, aşırı finansallaşmanın getirdiği riskleri ortadan kaldırmak için gereklidir bu iktisatçılara göre. İşte I M F ve Dünya Bankası'nda reform ki bunun çok tartışılan bir konu. Uluslararası para sisteminde köklü düzenlemeler, uluslararası para sistemi dediğimiz zaman işte rezerv para olarak doların konumu, buna karşılık başka paraların yükselmesi, yeni bir küresel paranın önerilmesi bir küresel merkez bankası ile birlikte. Uluslararası borçların yeniden yapılandırılması, bu hem gelişmiş ülkelerin kendi aralarındaki borç yapılandırılması hem de gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkelere olan yüksek borçlarının yeniden yapılandırılması, bazılarının affedilmesi gibi önlemler. Uluslararası ticaret engellerinin düzenlenmesi, ortadan kaldırılması, işte kotalar, sübvansiyonlar, bunları hangi ülke ne ölçüde uyguluyor, hangi adalet ölçüleri içerisinde uyguluyor, bunların tartışılması. Çok uluslu şirketlerin vergilendirilmesi ki bu finansallaşmayla birlikte de tartışılan bir konu.
E, finansal offshore merkezlerinin, diğer adıyla vergi cennetlerinin de işte bu kriz dönemi de aslında krizi daha da yayan bir e, fonksiyon gösterdikleri söyleniyor ve bunlarla mücadele de önemli bir politika olarak e, öne çıkıyor ve bazı heterodoks iktisatçılar bütün bu önlemlerin birlikte alınmasıyla ancak ve ancak küresel durgunluğun aşılabileceğini ve krizin ortadan kaldırılabileceğini öneriyorlar veya iddia ediyorlar. Evet, e, teşekkür ediyorum. E, bu hem sorularınızla e, bu derse e, katkı verdiniz. E, yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.